Zikri kalbin dilası, tekerler siler başı. Zikrullahın alası, la ilahe illallah Zikrullahın alası, la ilahe illallah Hasbi Rabbi Jalla Allah, ma fi gülbi gairullah. Nur Muhammed Salla Allah, La ilahe illallah. Hastir Rabbim Jalla Allah, ma fi gülbi gairullah. Nur Muhammed Salla Allah, La ilahe illallah. Ebu Bekir Jazerken, alemin seyir derken dilinin kalbine indirdi la ilahe illallah dilinin kalbine indirdi la ilahe illallah hasbi rabbi celallah ma fi kalbi gairullah. nur muhammed sallallah la ilahe illallah hasbi rabbi celallah ma fi kalbi gairullah. nur muhammed sallallah la ilahe illallah Ömer'in adaleti yeri göğü titretti Dilini kalbine indirdi La ilahe illallah Dilini kalbine indirdi La ilahe illallah Hasbi Rabbi Cellallah Nazi Zalbi Gayrullah Nur Muhammed Sallallah La ilahe illallah Hasbi Rabbi Cellallah Nazi Zalbi Gayrullah Nur Muhammed Sallallah la ilahe illallah Hayat sahibi Osman Kur'an'ı çok okuyan Dilini kalbine indirdi La ilahe illallah Dilini kalbine indirdi La ilahe illallah Hasbi Rabbi Cellallah Ma fi kalbi gayrullah Nur Muhammed sallallah La ilahe Hiç kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallahu. La ilahe illallah. Muhammedin damadı, O Allah'ın astanı. Dilini kalbine indirdi La ilahe illallah. Dilini kalbine indiridi, La ilahe illallah. Hasbi. Tejallallah ma fi qalbi ghayrullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah asbilab tejallallah ma fi qalbi ghayrullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah Ben de kardeşim desen de La ilahe illallah Desen bacım desen de La ilahe illallah Hasbi Rabbi Cellallah Ma fi kalbi gayrullah Nur Muhammed sallallahu La ilahe illallah Hasbiyarabbiy wallah ma fi qalbi ghayrullah nur muhammed sallallahu la ilaha illa allah hasbiyarabbiy wallah ma fi qalbi ghayrullah nur muhammed sallallahu la ilaha illa allah